Özellikle Yüksekova sınır bölgesine yakın olduğu için e, İran'dan, Irak'tan orijinal kaçak diye Çin mallarının çoğu gelip satılıyor. E, ama bu ürünler çok çok sağlıksız. Sağlık Bakanlığı'nın onaylamadığı ürünler. Ha, ileriki zaman insanın başına bir kere, ileriki zamanda gözünde bir sıkıntı olduğunda kime müracaat edecek? Ee, önce Sağlık Bakanlığı'nın onaylanmış olduğu garantili orijinal ürünleri almak daha önemli. Çünkü de e, piyasada satılan ucuz e, ürünler göz sağlığı için oldukça sağlıksız. İleride göze çok zarar verecek durumlar da olabiliyor. Katarata yol açabiliyor, farklı sıkıntılara yol açabiliyor. Ha, insanlar e, orijinal kaçak diye veya uygun fiyat diye ürün alıyorlar ama hepsi sahte kaçak, yani Sağlık Bakanlığı'ndan onaylı ürünler değil. Şimdi ileride gözünde veya sağlığında doğacak sorunlarda e, muhatap alacak kişiyi bulamazlar. Bu göz yani hiçbir şeye benzemez. İleride sıkıntı yaşamamaları için e, muhatap alabilecekleri Sa- Sağlık Bakanlığı'nın onaylı garanti ürünleri almaları lazım. E, ben bunu öneririm yani.